Bir genç geldi. Dedi ki, hocam dedi, bizim nikahımızı kıydığını hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum dedi. Biz dedi 1,5 sene önce senin yanına geldik, nikahımızı kıydın dedi. Dedim kardeşim sen ilk ve son değilsin, ben seni nereden hatırlayacağım dedim. Not tutuyorum ama nikahını kıydım filancalar. İsmini sordum, baktım evet 1,5 sene olmuş dedim. Dua ettim diye, yani nikahına dua ettik diye yazmışım bir kenara. Hayır olsun dedim. Dedi çok büyük sorunum var dedi. Ne o sorunum var dedim. Siz burada benim hanımıma nasihatler etmiştiniz de hiçbirini tutmuyor dedi. E niye dedim 1,5 senedir bekliyorsun? Birkaç aydır başladı böyle olmaya dedi. Nasıl mesela dedim. Ya ben konuşuyorum dinlemiyor beni dedi. Her türlü hoş geldin derdi, hizmet ederdi. Birden kesildi hepsi dedi. Teyzeleri falan çok gidip geliyor ondan olabilir ama dedi hocam. Nasıl mesela dedim. Birkaç tane örnek saydım. Vakit almayalım şimdi. Sonra dedim ki hanımın kaç aylık hamile dedim. 4 aylık dedi. Nereden anladınız ama siz bunu dedi. Sen hamile bir kadını tarif ediyorsun dedim. Sen insan değil misin oğlum dedim. Bu kadın ve sen evde 2 kişiydiniz. Evde 3. kişi var 4 aydır ve sen bunu görmüyorsun dedim. Kadın seni dinlerken içindeki bir yavrunun sesini de dinliyor. Siz 3 kişi oldunuz dedim. Çocuk ağlamaya başladı. Böyle 1-2 dakika sadece ağladı. Yani bana bir cevap veremedi. Dedi hocam dedi, gerçekten dedi ben bunu dedi niye düşünemedim dedi. Çünkü erkeksin dedi, bunu düşünemezsin dedi. Ama iyi bir şey düşünmüşsün, geldin bana şikayet ediyorsun. Dolayısıyla bak ben seni irşad ettim. Şimdi git hanımından özür dile. Göreceksin ki o da ağlayacak dedim. Yani sana ben içimdeki sese de çok kulak veriyorum. İlk doğumum. Seni ihmal edersem kusura bakma, anlayışlı ol demesi gerekiyordu. O da hatalı. O da kadın, sonra öğrendim ki teyzelerini çağırıyormuş. 4 teyzesi var. 4'ünü de çağırıyor. Eşinin anlayışsızlıklarına karşı. Adam da bu evde korumalarıyla dolaşıyor gibi. Şeytan için müthiş malzeme ama. Şeytan onlara öyle güzel bir senaryolaştırıyor. Aslında bir hiç. Aslında mesela çocuk ağlayacağı kadar o da duygusal bu işte. Yani erkek gerçeği öğrenince gözü yaşardı, ağladı. Bu böyle aslı, fakat bunu bir an tıpkı yani bisikletle giden birisinin bisikletinin tekerine hafif bir çakıl taşı değince bir anda dengeni kaybettin mi yuvarlanıyorsun. Ondan sonra da nasıl öleceğini, nasıl sakat kalacağını düşünüyorsun. Aynı şey evlilikte de var. Yani nübüvvet Peygamberlik gibi büyük bir makam ve isimle anılan bir evlilik müessesesinde büyük niyetler olur ve bu büyük niyetler edebiyata kurban edilmez. Edilmemelidir. Edildiği zaman işte bu şekilde üzülürüz. Bu gencimiz çok ucuz kurtuldu. Neden? Gerçeğini anladı. Büyük ihtimalle dedim ki hatta gerekiyorsa eşinle bana gelin dedim. Bir daha gelmediler. Çünkü gerek kalmadı. Gerek kalmadı. O çocuğa şeytan ne diyordu ama? Hain teyzeleri sana düşman yetiştiriyor hanımını diyordu. Kadınlar niye geliyorlar? Yeğenimiz hamile. İlk hamilelik çok zor bir şey. Moral vermeye <laughs> geliyorlar. Yani onların moral vermesi, kadının morale ihtiyacı olması eşinin de kabul ettiği bir gerçek. Hatta eşi rica edecektir belki teyzenler gelsin ara sıra. Yani iyi oluyorsun sen onlar gelince ama bir kere çakıl taşına tesadüf etti ya lastiğimiz. Hafif bir sendeledik. O sendeleme sen devrilmeden bitmiyor bu sefer.